P C O S isimlendirmesini hiç beğenmiyorum. Çünkü sendromun kendisini yansıtmıyor. Polikistik overde bahsedilen kistler bizim içi sıvı dolu foliküllerimiz ki bu foliküller bütün kadınlarda var. Ama bazı P C O S'lu kadınlarda daha fazla var. P C O S'un asıl olayı ovülasyonu yani yumurtlamayı engelleyen hormon dengesizliği. P C O S'suz bir kadında dahi hormonları dengede tutabilmek çok zor. O yüzden ovülasyon o ritmini anlayabilmek çok önemli. Ve ben size bunu çok güzel özetleyeceğim. Ayrılma. Bu bizim hipofiz bezimiz, tamam mı? Beynimizin bir parçası. Bu bizim rahmimiz yani uterusumuz. Bu da bizim yumurtamız. Normalde beynimiz yumurtalığımızı folikül uyaran hormonla buradaki folikülleri uyarıyor. Folikül ne demek? İçinde yumurtayı barındıran kesecikler demek. F S H'la bunları uyarıyor ve bunlardan bir tanesi hop bizim rahmimize gidiyor. Polikistik overde burada çok fazla folikül var. Bu salgılanan F S H bu folikülleri uyarmaya yetmiyor. Öyle olunca da herhangi bir tanesi uterusa geçemiyor. Peki geçse ne olur? Geçtiği anda bizim yumurtalığımız yüksek sayıda östrojenle beynimizi geri uyarırdı. Beyni geri uyarıyor ki artık F S H göndermesin. Ama P C O S'ta biz bunu yapamıyoruz. O östrojen pikini oluşturmakta zorlanabiliyoruz. Bazı aylar sıfır östrojenle dolaştığımız oluyor. Bu da düzensiz adet döngüsüne sebep oluyor. Peki böyle olunca ne oluyor? Bu sefer hipofizden L H salgılanıyor. Bu L H yumurtalığı testosteron üretmesi için uyarıyor. Bu döngü normalde de var. Yani biz normalde de testosteron üretiyoruz. Fakat P C O S'ta bu normalden fazla olabilir. Normalden fazla olduğu durumlarda ne oluyor? Aknelenme, yüzde tüylenme, saç dökülmesi gibi sorunlarla mücadele etmemiz gerekiyor. Yani şimdiye kadar üç tane semptomdan bahsettik. Fazla folikül olması, adet düzensizliği ve yüksek testosteron. Bu üç semptomdan ikisi sizde tespit edilirse P C O S tanısı alıyorsunuz. Genellikle de tedavide bu hormon düzensizliğine odaklanılıyor ve bu yüzden hormon hapları kullanılıyor aslında. Ama bu çok sabır isteyen bir tedavi yöntemi. Herkesin hormon seviyesi birbirinden farklı. Kendi içimizde bile aydan aya hormon seviyelerimiz birbirinden farklı olduğu için hormon tedavisini düzenlemek çok zor. Ve mutlaka yaşam tarzı değişikliklerinin eşlik etmesi gerekiyor bu tedaviye. Ve bunu kendi el yordamınla, başkalarının tecrübelerini dinleyerek bulmaya çalışmak zor. Çünkü tek bir yöntem yok. Kendimizinkini bulmamız gerekiyor ki ben de kanalı bu yüzden açtım. Çünkü ben bir doktorum ve sağlık psikolojisi üzerine master yaptım. Yani kişiselleştirilmiş, sürdürülebilir yaşam tarzı nasıl oluşturuluru gidip akademide öğrendim. Öğrendiklerimi de sizle paylaşmak istiyorum. İlginizi çekiyorsa takip edebilirsiniz. Ve buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim ve bir şey sormak istiyorum. Bunları kısa